Arkadaşlar Filiz ablanın bahçesine geldik. Filiz ablam da burada işle güçle uğraşıyor. Kendini salçaya vermiş. Bahçesinde domatesler vardı. O domatesleri değerlendirmiş. Mis gibi de kokuyor domates salçası. Ablam nasıl yaptın bunu?
Bu artık bahçenin son mahsulleri ve e, çeri domatesler.
Hı hı.
Normal domateslerden yaptım. Bu çeri domatesler.
Evet.
E, çeri domatesleri güzelce yıkadım, temizledim. Benim bu, bu sene aldığım bir makinem var. O makineden geçirdim.
Hı hı.
O makine kabuğunu ve çekirdeğini ayırt ediyor. Suyunu şey yapıyor. Sonra da bir çuvallara koydum. Süzdürdüm.
Hı hı.
Ondan sonra da
Çuvala derken çuvalda süz ince.
be, bez torbalara, bez torbalara koydum.
Bez doğru. Ha. Tamam.
Süzdürdüm. Ondan sonra da koydum. Çünkü artık e, sezonun son domatesleriydi. E, işte iki üç kasa şeyini ayırdım.
Evet.
Yeşillerini ayırdım.
Güneş de olmadığı için.
Tabii Ankara'da güneş yok.
Evet, tamam.
Ank- Ankara'da güneşte yapmak çok zor. O anca Temmuz'da, Ağustos'ta. Zaten Temmuz'da, Ağustos'ta da domates yeni çıkıyor.
Hı hı. Evet.
Ankara'nın güneşi biraz e, şeyli, riskli. Ancak kaynatarak zaten e, annemden gördüğümde kaynatma usulüydü.
Hı hı.
İşte kaynatarak
Salçalarımızı yapıyoruz.
salça yapmaya çalışıyorum.
Çalışıyor.
Çünkü şey olmuyor çünkü şey çeri domatesi çok sulu.
Aa, evet, suyunu çekmesi uzun sürecek bu defa kaynarken.
Su, suyunu çekiyor ki o suyunu süzdürdüğüm halde bu, bu şeyde oldu.
Evet.
Çünkü çoktu domates. E, dört kasa artı çok büyük bir çamaşır leğeni gibi bir leğen doluydu çeri domatesi.
Oo, bayağı varmış.
Hepsi çeri domatesiydi. Ee, öbür türlü zaten yaptım normal salçamı da.
Hı hı.
Bu, bu şeye falan hani tuza muza yatırmadan böylece oldu. İşte yeşillerini de bir dört kasa ayırt ettim. Kızarsın zamanla yiyelim diye.
Yeşilleri ne yapacaksın?
O kendi kendine kızaracak. Gel göstereyim sana.
Ha, kendi kendine kızarıyor. Tamam, bakalım. Yeşil domatesler de ayırmış ablam. Onlara da bakalım hemen. Aa, burada yeşil domateslerimiz. Oo, orijinal, organik, mis gibi
Heh, bahçemizin yeşil domatesleri.
domateslerimiz. Filiz abla kavanozlara sos olarak
Yani tam sos olarak tam salça olmadı.
doldurmaya başladı.
Vakit.
Vakit dar aslında. Biraz daha kaynatsan salça olurdu ama, değil mi?
Evet evet. Ama artık hava karardı.
Fazla kaynatamayacağımız için bu şekilde sos olarak kavanoz, kavanozluyoruz arkadaşlar. Yani salça sosa dönüştü. <laughs> Doğru mu? Salça sosu oldu, domates sosu.
Evet. Yani işte
Kışın yemeklere kullanılacak yine salça gibi.
güzel domates çorbası olur.
Ha, domates çorbası da olur, evet.
Bunu sıyırayım.